Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P balina birikimi, kurumların Ripple Ledger'a yatırım yapmasıyla arttı. Kripto para fenomeni Pumpius, kurumların büyük olaylar öncesinde sessizce birikim yaptığını iddia ederek X R P'den çıkış likiditesi anlatısına meydan okuyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Zincir üzerindeki veriler balina aktivitesinin ve likiditenin arttığını gösterirken, Ripple ise hukuki mücadelelere rağmen küresel çapta büyümeye devam ediyor. Kripto para fenomeni Pumpius'un iddialı iddiası X R P topluluğunu sarsıyor. Birçok kişi X R P sahiplerinin büyük kurumlar için sadece çıkış likiditesi olduğuna inanırken, Pumpius olaylara farklı bakıyor. Onların büyük bir finansal değişimde erken benimseyenler olduğunu ve X R P Ledger'ın her şeyin merkezinde olabileceğini savunuyor. Tartışmalı iddiasını inceleyelim. Pumpius, X R P çıkış likiditesi efsanesini çürütüyor. Kripto dünyasında perakende X R P sahiplerinin yüksekten satın alırken kurumların sattığına dair yaygın bir inanış var. Ancak Pumpius bu anlatıyı yanıltıcı olarak adlandırıyor. Büyük finans oyuncularının sessizce X R P satın aldığını ve perakende yatırımcıların erken çıkış yapmasını istediğini söylüyor. Böylece büyük olaylardan önce tokenleri indirimli olarak satın alabilirler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.